Yeni video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçları çıkanı çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tarih numaralarımız on, on üç, on beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, kırk altı. Bunlar bizim Süper Loto'daki talih sayılarımız. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasından herhangi bir sayı gelmemiş. on yirmi arasından üç numara var. yirmi otuz arasından iki tane sayı gelmiş. otuz kırk arasından herhangi bir sayı bulunmuyor. kırk elli arasından bir numara. elli altmış arasından da herhangi bir sayı gelmemiş. Eğer bu şekilde iki bildiyseniz yirmi lira, üç bilenler yüz yetmiş sekiz lira, dört bilenler üç bin beş yüz otuz dört lira, beş bilenler yüz on iki bin yedi yüz otuz bir lira kazanırken altı bilen kimse olmadığı için altı milyon sekiz yüz kırk bir bin beş yüz yirmi T L'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. Süper Loto oyunu birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineyle seçebiliyorsunuz. Yarın saat yirmide on numara çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları sizlere izah etmeye devam edeceğiz. Buradaki sayılarımızın büyük çoğunluğunu, e, tek sayıdan oluşturduğunu sizlere söyleyelim. Bu videomuzda yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.